Arkadaşlar, Python derslerine devam ediyoruz. Burada özel bir konumuz var. Önümüzde bir problem var. Problem birkaç aşamalı ve biraz karmaşık görünüyor. Nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. Nasıl ele alacağımızı bilmiyoruz. Kısmen biliyoruz ama bildiklerimizle ne kadarını yapabileceğimiz konusunda fikrimiz yok. Böyle karmaşık, kafamız karışık. Zaten karışık şekilde anlattım. Şimdi örneğimiz şu olsun. Kullanıcının girdiği iki sayıyı toplayan, yani bir fonksiyon aracılığıyla toplayan ve sonucu ekrana yazan bir uygulama yapacağız. Bizim uygulamamızda bir kere bir toplama işlemi var. Ekrana yazma işlemi var. Bunu bir fonksiyon haline getirmek var. Fonksiyonu çağırmak var ve bu değerleri kullanıcıdan istemek var. Biraz komplike bir durum. O zaman bunu yapmaya yapacağımız zaman en baştan, en kolayından başlamamız gerekiyor. Nasıl başlayabiliriz? Öncelikle iki sayıyı toplarız. Toplam eşittir 3 artı 5. Print toplam. Bakın, en basitine indik. Daha ne fonksiyon var, ne kullanıcıdan bir şey almak var, ne de herhangi bir durum var arkadaşlar. Hatta öncelikle buradan 3,5'i şuraya yazabiliriz. İlk en basit halimiz bu. Öncelikle 3 ile 5'i toplayıp ekrana yazdık. Daha sonra bir değişkene aktarıp değişkenden yazdırdık. Sonucumuz yine geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu toplam değişkenimizin değeri başka değişkenlerden gelsin. X eşittir 3, Y eşittir 5. O zaman buraya x artı y diyebiliriz. Çalıştıralım. Tekrar çalıştırdık. Tekrar 8'e geldik. Şimdi sıra geldi bu işlemleri bir fonksiyonun yapmasına. Bu işlemleri bir fonksiyon yapmasını istiyorsak arkadaşlar, o zaman buraya def diyoruz fonksiyon tanımlamak için. Def'ten sonra fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Parametrelerimiz x virgül y. Artık değişkenlerden almayacağız arkadaşlar. Nereden alacağız? Parametreden alacağız değerlerimizi. Artık x virgül y parametresinden gelen değerlerimizi toplayacağız ve fonksiyon olarak bunu geri göndereceğiz. Return'le arkadaşlar toplam değerini geri göndereceğiz. Bu durumda bu toplama buradan erişemeyiz. Artık biz fonksiyonumuza erişebiliriz. O zaman şöyle deriz. Sonuç eşittir. Fonksiyonumuzu çağırıyoruz arkadaşlar. Topla dedikten sonra Atıyorum 3,5 girdim. Artık sonucumu ben buradan ekrana yazabilirim. Çalıştırıyorum. Yine 8 geldi. Nasıl çalışıyor arkadaşlar? Ben topla fonksiyonu 3,5'i gönderdim. 3x'e denk geldi. 5 y'ye denk geldi. X ile y parametre olarak toplandı. Ve toplam değişkenine aktarıldıktan sonra return ile bu değer geri gönderildi. Nereye geri gönderildi? Fonksiyonu çağrıldığı yere arkadaşlar. Fonksiyonumuzun çağrıldığı yere bu değer geri geldi. 8 değeri. Dolayısıyla sonuç eşittir 8 oldu. Biz de ekrana 8 değerini yazmış olduk. Ama karmaşa devam ediyor. İşlemlerimizin bir aşaması daha kaldı. Biz bu değerleri ne yapacağız? Kullanıcıdan isteyeceğiz. İki türlü kullanıcıdan isteyebiliriz. Fonksiyon içerisindeyken de isteyebiliriz. Dışarıdan isteyebiliriz. Fonksiyon içerisinden istemek doğru bir yöntem değil arkadaşlar. Fonksiyonun görevi toplamaksa toplama işlemini yapsın. İstemek işi ekstradan bizim dışarıda yapacağımız bir işlem olsun. O zaman ben buradan geliyorum arkadaşlar. Kullanıcıdan istiyorum. Sayı 1 eşittir input birinci sayıyı gir. Ardından sayı S2 eşittir input ikinci sayıyı gir diyoruz arkadaşlar. S1 ve S2'yi buraya göndermeden önce istersek buradan integer'a çevirip istersek buradan çevirerek gönderebiliriz. Buradan çevirelim. Integer'a çevirelim. Neden çeviriyoruz integer'a? Çünkü kullanıcının input'ta girdiği değerler string olmaktaydı arkadaşlar. Evet, yaptık. Bu sefer ne yapacağız? Kullanıcının girdiği değerleri biz fonksiyona göndereceğiz. S1 virgül S2'yi gönderdik arkadaşlar. Kullanıcıdan aldıktan sonra S1 ve S2'yi aldık ve bu S1 ve S2'yi topla fonksiyona göndereceğiz. Çalıştıralım. Birinci sayıyı gir 10, ikinci sayıyı gir 20. Sonucumuzun top 30 olduğunu bu şekilde gördük. İstersek integer'ı burada demeyebiliriz. Bu bizim tercihimize kalmış. Buradan da diyebiliriz. Arada bir küçük fark var. Bu durumda S1 ve S2'nin string olması durumunu değiştirmemiş olduk. Demin string olarak yani integer olarak değiştirmiş olduk arkadaşlar. Ama şu anda değişmemiş oldu. S1 ve S2 hala string olarak kalmaya devam edecek. Buradan yine sayılarımı girdim. Sonucun 30 olduğunu gördük. Ama S1 ve S2 arkadaşlar, S1 ve S2'yi bir daha gösterelim isterseniz. Burada S1 artı S2 diyorum. Sonuç 30 çıkmayacak. Çünkü integer'a çevirmediğimiz için. Burada şunu anlıyoruz ki S1 ve S2 halen string olarak kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplarken integer'e çevirip topladık ama direkt topladığımız zaman string olduğunu da gördük arkadaşlar. Olaylara böyle yaklaşırsak, basitten karmaşağa doğru gidersek her zaman takıldığımız zamanlar için verimli sonuç üretecektir. İyi günler.